Ramazan, ben bu işten hiç hoşlanmadım.
Ne ya? Ya ne yapacaktık? Aç mı dolaşacaktık be?
Keşke başka iş bulsaydık.
Aramadık mı oğlum? Şimdi ekmek aslanın ağzında.
Öyle mi?
Ya, sıkı dur iyi çalıyor desinler.
Aa! Sen merak etme.
Ya, ah, gel.
Muhterem seyirciler, beklediğiniz an geldi. İşte bülbül sesli, güzeller güzeli, kantocular sultanı Cihan Yandı Nigar.
Ufacıksın, tefeciksin, tombul bebeğim. Ufacıksın, tefeciksin, tombul bebeğim.
Ana karıya bak.
Nigar bu mu lan?
Ya ben bunu yeri yerim.
Ben de, hem de çıtır çıtır.
Şu güzelliğe bak Şaban.
Bakamayacağım, dayanamıyorum.
Ben bu karıya öldüm.
Ben de bittim.
Ya dostu varsa?
Başlatma dostundan. Ayağımın altına alır ezerim vallahi.
Cici bebeğim Allah.
Hoş geldin Eşref abi. Koş zaptiyelere Kadırgalı Eşref geldi diye haber ver. Olur abi.
Boyuna postuna kurban olayım senin.
Kime lan o laf? Nigar'a mı?
Aman Eşref abi, yengemize laf atmak ne haddimize?
İt oğlu it!
Ha, malım mülküm feda olsun anam.
Nigar'a, benim Nigar'ıma laf atarsın ha! Vay keriz vay!
Ayağına post olayım, çiğne beni Nigar!
Dostuma laf atanı ben çiğnerim ulan! Kalkın ulan!
Buyur abi.
Tatlı tatlı.
Şaban.
Ne?
Ben aşık oldum.
Bak canım kardeşim, ben de aşık oldum.
Ama benimki çok güzel.
Yok ya, benimki de çok güzel.
Ben aşkından öleceğim.
Ben de öleceğim.
Ama ben onsuz yaşayamam.
Sahi mi? Ben de yaşayamam.
Canım feda olsun Nigar'a.
Benimki de feda olsun. Eşol eşek, Nigar'a sulanamazsın.
Sulanırım. Gider aşkımızı ilan ederiz. Hangimizi beğenirse o Nigar'ı alır.
Öbürü ne alır?
Öbürünü karıştırma be.